Kıyafetinize yorum yapıyorum. Hiçbir şey söylemiyorum. Kalkıp üstüne benimle alakalı bir şeylere döndürmeye çalışıyorsunuz.
Çok ağır konuştum, haklısın.
Eleştiriye gelin o zaman biraz. Kıyafetinizi yorumluyorum.
Teşekkürler parlak şapkalı kız.
Şapka bugün var, yarın yok. Senin basenlerin de inşallah bugün var, yarın yok olur.
Ay, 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 aklımı oynatacağım.
Bir içime kapanıp karar vereceğim.
Kötü değilsin ama vasatsın.
Kel alaka olmuş. Orada bir asilik yapabilirdin sivitinde.
Hayallerimi öldürüyorsun. Umutlarımı kırıyorsun.
Stylinginde neşe yok.
İnanamıyorum.
Nur Hanım, size niye yalan söyleyeyim? Ben sizi çok seviyorum. Size niye yalan söyleyeyim? Kameralarda çekmiştir zaten. İlbige'ye gülümsedim. Ki benim yorumumdan da belli. Gülay'a karşı bir komplo falan kurduğum yok.
Konuşma. Rica ediyorum.
Ne lafı attım Gülay, siz neyin kafasındasınız ya?
Gerçekten yoruldum çünkü. Dün yine bir şeyler söyledi.
Abi yeter artık, herkes benim üstüme oynuyor.
Ben oralı olmadım. Tamam, susuyorum. Ben susuyorum.
Yeter ya.
Hakikaten biraz ses kes.
Sana göre star nerede?
Benim star.
Çiğdem.
Bak çok seviyorum kendimi.
Ne selam veriyorsun, ne gülümsüyorsun. Hani beni görünce hemen arkanı dönüyorsun.
Sen çünkü alttan alta, arkadan arkadan vuruyorsun.
Misal, hiç de öyle.
Sen çok iyi biliyorsun. Gülay, senin oynadığını ben biliyor muyum?
Ne?
Biliyorum kardeşim. Bana yeter.
Duysanız böyle aklınız almaz yani.
Aa.
Yani şaşırır kalırsınız.
Gel kulağıma söyle.
Önemli bir şey miymiş?
Ne saçmalıyorsun ya?
Pes diyorum yani duyduklarıma.
Günün son misafir adayını ağırlıyoruz. Emel Pekdemir podyumda.
Hoş geldin Ömer.
Merhaba, hoş bulduk.
Neredensin, kimlerdensin?
İstanbul'dan geliyorum. Giresunluyum.
İstanbul'dan geliyorum, İstanbul'dayız.
Evet.
Hah, tamam. Zaten İstanbul'dayız. Neresiniz sen?
Giresun.
Giresun. Sevgiler gelsin efendim. Tüm Giresunlular, tüm Karadeniz. Bu vesileyle de tüm Türkiye diyelim. Bugün tüm Türkiye'ye, Giresun vasıtasıyla tüm Türkiye'ye sevgiler gitsin Urla'dan efendim. Evet. Ne diyorsun sevgili seyirci? O zaman bekletmeyelim kimseyi.
Tamam.
Ben konuşmuyorum. Sen kalırsan eğer o 13'ün içine inşallah cumartesileri konuşacağım.
Umarım.
Umarım diyor. Bu mu? Bu mu? Ha?
Tabii ki de.
Aa! Hadi o zaman hep beraber izliyoruz efendim.
Gel bakalım böyle. Hoş geldin. Nasılsın?
Merhaba, teşekkürler. <laughs> Evet.
<laughs> Sakin. Gel. Gel koluna gireyim. Ver çantanı bana. Mikrofonu öbür eline tut. Çok fena titriyorsun.
Evet. Biraz, hayır üşüdüm de rahatsızım biraz o yüzden de aslında.
Ha.
Kusura bakmayın öncelikle.
Biraz yakın tut. Hı, tamam. Çantam bende.
Tamam.
Anlat bakalım. Nereden geliyorsun?
Merhaba, Emel Pekdemir, İstanbul'dan katılıyorum.
Hı hı.
24 yaşındayım.
Ne yapıyorsun Emel?
Giresunluyum.
Hı.
Özel bir şirkette çalışıyorum, supervisor olarak.
Ne yapıyorsunuz?
Çağrı merkezi, takımlarımız var.
Hı.
Takımların başında da ilgilenenlerimiz var. Bir tanesi de benim.
Nereye gidiyorsun?
Arkadaşlarımla akşam gezmeye çıktım.
Hı.
Ama nereye? Yani bir yemek yiyebilirim. Oradan bir belki müzik dinlemeye gidebiliriz.
Peki. Daha iyi misin?
Evet, şu an iyi, problem yok.
Evet, dizlerin, evet. <laughs> Dizlerine bakıyorum da o yüzden.
<laughs> Fark ettiniz.
Peki.
Çok teşekkür ederim, pardon.
Mikrofonuna gidiyorsun. Lütfen yakın tutarsan sevinirim. Bol şans.
Geldin.
Hoş bulduk.
İsmin neydi pardon?
Emel.
Emel. İçinde bir zelzele oluyor sanki. O bacakları <laughs>
Evet. Kusura bakmayın, biraz rahatsızım da çünkü.
takip edemiyorum titremenden.
Evet.
Kötü değilsin.
Teşekkür ederim.
Yani değişik, enteresan bir tercih ama tutturmuşsun. Yani en azından doğru bir stiletto var ayağında mesela. Hani dekoltesi, topuğu, rengi, o boyfriend jean. Belki içindekini düz bir renk tercih ederdim. Ama yine de kötü, böyle rahatsız edici bir durumun yok. Bir de kemer istiyor o pantolon.
Onun dışında iyi görünüyor. Bir de buradaki ben mi yoksa piercing mi?
Piercing.
Böyle asimetrik piercingler biraz beni böyle irite ediyor ama kötü durmamış.
Çok belli olmuyor ama.
Belli ki senin bir tarzın var. İnşallah kalırsan göreceğiz.
Teşekkür ederim. İnşallah.
Hoş geldiniz. Kimlerdensiniz?
Hoş bulduk. İstanbul'da yaşıyorum. Aslen Giresunluyum.
Neresinden?
Bulancak.
Okuyor musunuz?
Hayır, çalışıyorum özel bir şirkette.
Ha, söylemiştim, pardon, pardon. Evet, ben de aynı arkadaşım Kemal Doğulu'nun dediklerine katılıyorum. Yani üstüne bir şey konuşmak istemiyorum. Ve titriyorsun, çok üzülüyorum. Seni fazla tutmak istemiyorum burada.
Ay aynı öyle. Yorum bile yapmak istemiyorum ya. İçimde titriyor seni bakarken.
Problem yok. Ben dediğim gibi biraz da rahatsız olduğum için o yüzden aslında heyecan da var.
Ama canım çok yani titriyorsun ya. Çok yani iyisin. Güzel.
Ivana, sen konuşana kadar bu kız düşecek.
Şu an iyiyim. Bir problem yok. Konuştukça rahatlıyorum.
Ay hakikaten çok üzüldüm yazık ya. İyisin.
Evet, iyiyim şu an.
Ay Kemal, şu kafamı da yani bir
Kot her şeyi beğendim. Rengini beğendim.
Bağlayayım hayatım.
takmıyorsun ya.
Sen konuş.
Pantolonu 70 zaten moda.
Konuş.
Teşekkür ederim.
İyi geldin. Hoş geldin diyorum.
Hoş bulduk.
Titreme güzelim. Gel sarayım seni, ne bileyim enerjimi vereyim. <laughs> Ne yapayım?
Şu an iyiyim. Bir problem yok.
<laughs> İyi misin?
Evet.
Tamam. İyi geldin.
Sanırım evet. Sesinizi duyunca iyi geldi sanırım hepinizin.
Biraz rahatla kendine.
Şu an rahatım. Bir problem yok.
Her şey olacak. Hiç merak etme.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Mesela şu anda sanat doyuyor burada.
Altın parmaklar değil.
Sanat doyuyor burada sol tarafta.
<laughs> Kordelamı taktı.
Şimdi onun boynundaki haline ben alışamadım biliyor musun? Sen kafanda bu fiyonklarla nefis göründüğün için.
Evet. Değil mi?
Heh.
Ama boyda da güzel duruyor.
Kafasında daha güzel duruyor.
Şimdi Vahşi Nurella. Bak bak.
<laughs>
Ay.
Vahşi.
Lütfen.
O küpe şimdi oturdu canım.
Evet.
Ya.
O küpe şimdi oldu yani.
Ya ah. Ah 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 ah.
Bak bitti titreme.
Ah.
İlk heyecan bitti.
Düşecek birazdan. <laughs>
Evet.
Evet, rahatladım.
Kararları alalım mı?
Bak biz ne kadar iyi insanlarız değil mi?
Tabii ki öyle.
Titredin diye konuşmadım. Bu Ivana açtı çenesini.
Ama sizin de konuşmanızı isterdim.
Ama geliyorlar bize burada bir laf duymak istiyorlar
Efendim?
Sizin de konuşmanızı isterdim.
bizden. İstiyorlar.
Ha, ister miydin?
Tabii ki.
Tabii canım.
Peki o zaman seni kırmayayım canım.
Tamam.
O güzel o oranj renginin renginde tişörtün içindeki oranjlarla yakalamışsın, mavilerle. Jean pantolonun bir tek jean pantolondaki o fazla pencereler yani belki biraz daha az olsaydı daha iyi olurdu diye düşünüyorum.
Duydun mu sesimi?
Evet, teşekkür ederim.
Hoşuna gitti mi yorumlarım?
Evet.
Peki o zaman hadi sen titreme fazla.
Evet.
Hadi bakayım.
Bir kuş kaldır onu
Kararlar.
Ay günah, hadi bak bak valla bugün kimseye kuş kaldırmadım.
sakinleştirmek için. Ay.
Ay benim sevgili kızlarıma.
Çok teşekkür ederim.
Biraz onları çatlatayım.
<chuckles>
Bak uçtu senin için.
Kuş uçtu baby.
Çok teşekkür ederim.
<laughs> Ay Maria kıskanma.
Parsın.
Bir de beni kıskananlar var. Bak. Ay Zennube var.
Ay yazık kız titriyor.
Ay Çiğdem var. Ay Nazlı Hamarat var.
Hepsi.
Bugünün ilk kuş olan benim o zaman sanırım.
Hepsi kıskanıyor.
Özlem var. Ay çok sever beni.
Nurella.
Bayılır bana.
Evet.
Ben sana elini uzatıyorum.
Teşekkür ederim.
Dans diyorum.
Kız Özden elim kaşınmıyor.
Ivana Tarsın. Kemal.
Tarsın.
İyi bir şey değil mi o?
Teşekkürler.
O ton bir kuş uçmayacak mı?
Yok.
<laughs>
Ben hep böyle yapıyordum ya.
Aa.
Tebrikler.
Teşekkür ederim.
Sana resmen artık bu pantolon büyük. Neredeyse içine Nihal girecek onun.
Demode buldum yani. Kombini beğenmedim.
Eski halı kenarının vücut bulmuş hali karşımda duruyor.
Bu elbise sana iki beden daha kilolu gösterdi.
Çok kalın. Yine bir mefruşatçının kapısına dayanmışsın belli ki.
Çiğdem Çelik podyumda.